Arkadaşlar, azmin sonu. Azmin sonu. Herkese merhaba. Ee, Rize Çamlıhemşin ilçesi Ayder Yaylası çıktık. Azmimizin ve hırsımızın sonu itibariyle. Ee, bir önceki videomda çok zorlandım. Çıkma, çıkamadım. Çıkamadım arkadaşlar. Geri döndüm. Çamlıhemşin'de zincir aldım. Zincirle zinciri takıp çıkabildim. Ama görüyorsunuz kar manzaraları. Evet, yaklaşık ne kadar diyelim, elli santim, elli altmış santim kar var arkadaşlar. Harika bir manzara. Bu videoyu çekebilmek, güzellikleri siz arkadaş ve dostlarımıza gösterebilmek amacıyla hırs yaptım. Ben dedim çıkacağım burayı. Evet, çıktığıma değdi, geldiğime değdi arkadaşlar gerçekten. Yani harika bir manzara. Yani tadına doyum olmaz. Ama buradan da gitmemiz gerekiyor. Buradan Artvin'e geçeceğim. Artvin'de farklı yerleri gezeceğiz. Ama buraya zincirsiz gelmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kış lastiği de olsa çok yokuş ve sarp yollar var. Sarp kayalar, sarp dağlar var. Yani Uludağ yolundan daha keskin. Harika manzaralar arkadaşlar. Çok güzel manzaralar var. Bakın. Bakın çok güzel. Mükemmel doğa manzaraları. İlk başta çıkamadım arkadaşlar. Çok e, araba kaydı. Ben de mecbur geri dönmek zorunda kaldım. Çamlıhemşin, Çamlıhemşin'e indim. Oradan zincir aldım. Zincirimi kendi imkanlarımla taktım arkadaşlar. Tek başıma taktım ve bu görüntüyü alabilmek, buraları izleyebilmek için, buraları görebilmek için geldim. Harika bir manzara. Harika bir görüntü arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki?
Evet, çok fazla kar var arkadaşlar burada. Kar fazla bayağı gerçekten. Bakın. Arkadaşlar buraları gördüğünüz güzel manzaralar. Ee, bu videoyu da beğenelim, izleyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sevgiler, saygılar herkese.